Selamlar, selamlar Berlin'den. Berlin'de ne var ne yok derseniz Berlin'de çok güzel yenilikler var. Evet, bu yeniliklere gerçekten takdir ettiğimiz KONT'RAST Event'in gece karanlığında da olsa görebileceğiniz otelinin altında güzel bir kontrast bar var. Ama oraya yakışır güzel kebapların çeşit çeşit leziz hem de kömürde sunulduğu, halkın hizmetine sunulduğu, yemeden doyamayacağınız damak tadını göstereyim sizlere. Gördünüz değil mi? Hepinizi buraya Aynen, aynen.
Lezzet burada. Lezzeti Urfa. Lezzeti Urfa.
Herkesi buraya davet ediyoruz.
Tabii herkesi bekleriz.
Evet. Mangalda bir damak tadı mı istersiniz? Doğru buraya geliyorsunuz. Hepinizi bekliyoruz.
Sizin isminizi vererek gelirlerse daha özen gösteririz.
Değil mi abisi?
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun yine. Evet, burada buluşuyoruz. Adres burası. Selamlar Berlin'den.
Gözlerimde pençeler.